Merhaba arkadaşlar. Çektiğim videoları sabit mekanda çekmek istemiyorum. Çok geziyorum çünkü, çok seyahat ediyorum. O yüzden gittiğim mekanlarda ve ilçelerde ya da illerde müsait olduğum ortamlarda dekor bakmaksızın aklımıza gelen ya da gündemde olan konuları konuşmak istiyorum. Bu defa konumuz meşhur kokarca. Özellikle Karadeniz bölgesinde her ne kadar fındık zararı olarak bilinse de yaklaşık iki yüz tane sebze ve meyveye müthiş musallat olan zararlı böcekten bahsediyorum. Şap ne kadar önemli ve tehlikeliyse kokarca da bir o kadar önemli ve tehlikeli. Kokarca konusunda devlet de vatandaş da uzun yıllardan beri ne yapacağız diye düşünüyor, tartışıyor, hatta eylem planları hazırlanıyor. Ama kokarcanın kaç yıldan beri ben geliyorum dediği halde bugüne kadar bir genel toplam çözüm bulunamamış olmasını merakla bekliyorum. Yani yadırgıyorum aslında. Ama bulunabilmesi lazımdı. Çünkü bir böceğin karşı böceği olma ihtimali yüksekti. Kokarcayı artık tanıdık, bildik ve kokarca yazın ne yapar, kışın ne yapar, soğukta ne yapar, sıcakta ne yapar? Hepsinin artık ülkemizde görüldüğünü herkes biliyor. Sakarya'da yedincisi kez düzenlenen Sakarya Tarım Fuarı'nda fındık patozlarının çok olduğunu görün, gördüm ama en çok da kokarca ile alakalı gündem maddelerinde önüme düştü. Sakarya Büyükşehir Belediyesi de bu konuya ilişkin çalışma yaparak fındık bahçelerini geziyor ya da ev ev gezerek kokarca ile ilgili bilgilendirme ve ilaçlama faaliyeti yürütüyor. Ancak kokarcayı, yani düşmanımızı çok iyi tanımak gerektiğini düşünüyorum. Henüz resmi anlamda ilaç statüsüne gelmiş bir çalışma yok. Yani kokarca ilacı diye bir ilaç henüz piyasada geliştirilmedi. Ama kokarcayı sadece ilaçla mı çözmek gerekiyor? Kokarcanın hareketini takip ederek ona başka bir kazı mı yapmak gerekiyor? Ona başka bir pusu mu kurmak gerekiyor? Bu konunun da ele alınmasında fayda var. Mesela bu fuardaki insanlar bana, abi biz dediler kokarcayı hallettik. Nasıl hallettiniz? Kokarca, ben şu anda bu çekimi yaptığım tarih Kasım iki bin yirmi beş. Soğuk olan zamanlarda kokarca fındık dallarından veya fındık bahçelerinden dallarından çıkıyor. Daha sıcak olan bölgelere doğru, yani bahçelerden yerleşim yerine doğru geliyor. Yani evlere geliyor, pencereye geliyor, içeri geliyor. Bu aslında kokarca için mücadelede iyi bir yöntem deniliyor. Yani kokarcanın yumurtlama sahası bahçeden Evin etrafına veya köyün içine doğru geliyor. İçine doğru geldiğinde kokarcayı orada yakalamak, öldürmek çok daha kıymetli. Bazı evler süpürgeyle kokarca yakalamaya çalışıyorlarmış. Ama süpürgeyle olan şey hem süpürgeyi bozuyor, elektrikli süpürgeyi bozuyor, hem de onlar ölmüyor. Kokarcayı imha etmek gerekiyor. Araştırma enstitüleri var bu konuyla ilgili. Sakarya var, Ordu Fındık var. Aslında bunlar da bu böceğe ilişkin karşı böcek, yani biyolojik mücadele konusunda da çalışma yaptılar. Fakat bunların muhtemelen pazarlama kabiliyetleri, mali kabiliyetleri, paraları, araştırma enstitüleri de bir miktar kamu olacağı için agresif bazı çalışmalar yapamadılar diye düşünüyorum. Oysa kokarcanın sadece fındığın, fındığın hem çürümesine hem gelişmemesine ortaya koyduğu zararı hesapladığınızda bu toplam fındık rekoltesinin çok büyük bir kısmını oluşturuyor. Sadece fındığa değil. Yani aklınıza gelecek her türlü meyve ve sebzede şu an kokarca var. Hatta evin içinde artık neredeyse biz kokarcayla kucak kucağa yatmak zorunda kalmaya başladık. Bunun için ki mücadele sadece bir litre ilaçla etrafına ilaç yapmak da olmaz artık. Ya da ya benim bahçem yok zaten ne uğraşacağım demeye de gerek yok. Çünkü bu komple bir mücadele. Yani kokarcanın olduğu yerdeki mücadele sadece bahçeye ait değil. Yaşayan herkesle ilgili mücadele ve aynı anda birlik olarak iş yapmakta fayda var. Yani tarım ilçe, belediye, muhtarlıklar, vatandaşın tamamı aynı anda bir ekip ruhuyla ve herkesin aynı vakit içerisinde bir ortak mücadele, bir kurtuluş mücadelesi, kokarcadan kurtuluş mücadelesi vermesi gerekecek. Olay o kadar büyük ve önemli. Bu konuya ilişkin Konya'dan olsun, ülkenin değişik bölgelerinden olsun, kimisi organik, kimisi, kimisi kimyasal anlamda birçok ürün üretiyor ama henüz bunlar piyasaya çıkıp sonuç alınmış ve etkili olmuş ürünler değil. Ayrıca kokarcanın bu kadar artmasının bir nedeninin de biz biliyorsunuz zararlı bir böcek olduğunda oraya ilaç atıyoruz. İlaç attığımız zaman ilaç attığımız bölgede başka zararlar da ölüyor ama başka bir şey daha var. O zararların dışında faydalı olan böcekleri de öldürüyoruz. Yani kokarcanın rakibi olan, kokarcanın düşmanı olan ya da başka hastalığın, başka böceklerin de düşmanı olan oradaki canlılar da ölüyor. Yani biz aslında kemoterapi gibi hem pozitif hem negatif bütün hücreleri öldürmüş oluyoruz. Bu da çok dengesizlik ortaya koyuyor. O yüzden sadece ilaçla yapmak mümkün değil. Olaya nasıl bakacağız? Olaya bütünsel bakacağız ve bağışıklık sistemi nasıl çalışıyor ona göre bir uygulama yapacağız. Ayrıca yine bu fuarda öğrendiğim Samsunlu bir e, bitki besleme gübre firmasının ürünlerinin kullanıldığı yerlerde yüzde yirmi beş oranında kokarcanın gelmediği ortaya çıkmış. Belli ki o gübre içerisinde konulan enzimlerde kokarcanın kokuyla veya başka türlü nedenle kaçtığı bir bölge, bir ürün etken madde ortaya çıkmış ve şu anda bu bilimsel raporlarla da sonuçlanmış vaziyette. Şunu demek istiyorum. Kokarcayı yakinen ele almamız gerekiyor. Hem ev sahipleri hem bahçe sahipleri, biraz daha yukarı doğru gittiğimizde ziraat odaları, ilçe tarım, il tarım, bana göre valilikler, bakanlık, hatta Maliye Bakanlığı. Bu konuyu hafife alamayız. Bu konu sahiden de çok önemli. Türkiye'nin ihracattaki bir numaralı payı fındık. Her ne kadar iki bin yirmi beş yılında gerek dondan dolayı gerekse bazı firmaların Türkiye'den fındık almaması, hatta dünyanın etrafımızdaki ülkelere Gürcistan, Rusya, Azerbaycan veya başka iklim benzeri olan ülkelere fındık dikmesi konusunda destek verdiğini ve alımın da orada yapıldığını bilmeme rağmen Türkiye fındığında hiç de boş değil. Karadeniz'in veya e, bizim Sakarya Düzce havalisinin Samsun, Bafra, Çarşamba, Bafra'da daha çok Çarşamba'da düz ovaların da fındık bahçesi olduğunu dikkate alırsak Türkiye'nin milli gelirine inanılmaz bir katkı sağlıyor. O yüzden bir adet fındık ocağı veya bir tane fındık çok kıymetlidir. Biz o bir tane fındıkla dünyaya birincilik alma konusunda adım atmamız gerekiyor. Bu vesileyle ben fındık arazilerinin bakımının, budamasının ve en önemlisi gübrelenmesinin, yani bitki besleme, fındık beslemesinin ve ilaçlamasının daha doğru, daha düzgün yapıldığında çok daha büyük para kazanacağımızı, çok daha büyük bir milli gelir edeceğimizi düşünüyorum. O yüzden de bu çalışmanın demin de söylediğim gibi ekipçe ulusal bir mücadeleyle yapılıyor olmasının önemli olduğunu vurguluyorum. Bu konu hafife alınacak bir konu değildir ve çok hızlı ama yani öyle sadece büyükşehirde bir tane kırsal kalkınma dairesinin veya sadece ziraat odasının veya iki üç tane profesörün yapacak olduğu çalışma değil bu. Alan çok geniş, savaş çok büyük çünkü çok hızlı yürüyebilen ve döllenmesi de yavrulaması da kanser hücresine benzer şekilde olağanüstü hızla büyüyen bir yabaniden bahsediyoruz. Yani biz zararlı, zararlıdan bahsediyoruz. Çözümün olduğunu düşünüyorum. Bu konuda eminim E, biyolojik mücadele yapan hocalarımız da var Türkiye'de çok gelişmiş ve onlar bu çalışmayı yapıyorlar ama onlara destek verilmediği için, gerek para gerek reklam desteği verilmediği için onlar bu konuda belki sesleri çıkmıyordur. Ama onlara her türlü desteğin verilmesinden yanayım. Bu arada Sayın Emine Erdoğan'ın da bu konudaki hassasiyetini, daha doğrusu tarımsal ve doğal kısmındaki hassasiyetini biliyorum. Bence Emine Erdoğan'ın da bu konuda mutlaka bilgisi vardır ama onun elinin değmesinin iş yapacağını düşünüyorum. Bence ya ona konu gitmelidir ya da o konuyu bir şekilde ele alıp ne oluyor sorusunu sorması lazım. Çünkü elimizde harika bir ürün ve ürün yelpazesi var ve biz bu ürünü kendi elimizde yok etmek üzereyiz. Buna izin vermememiz lazım diye düşünüyorum ve hepinizi de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu konuya ilişkin videonun altına Mehmet Bey bende şöyle bir ürün var ya da şöyle bir fikir var denirse onların her türlü bilgisi, görseli veya iletişimi bize ulaşsın. Biz bu konuyu ele almak istiyoruz. Çünkü bu konu sadece bir haber değeri değil. Bu konu Türkiye'nin çok çok önemli bir konusudur. Yurt dışı ihracatımızda bir numara olan en büyük zenginlik kaynağımızın elimizden, bizim elimizden, bizim elimizde kaydığını görmek beni üzüyor. Bu konuda ben dahil hepimiz ortak bir çaba ortaya koyalım ve bu işi, bu mücadeleyi yapalım. Hepinize YouTube kanalıma göstermiş olduğunuz beğeni, yorum, meşhur ifadeyle like gibi konularda katkılarınızı pekala görüyorum. Yazanlar da var, yorumlar da var. Hemen her gün yeni aboneler de geliyor. Hatta hızlandı abonelerimiz. Neredeyse günde yüz, iki yüz, beş yüz tane abone gelmeye başladı. Bu sadece konu böyleydi ama başka konularda da konuşabiliriz. Şu konu da var, şu konuda da bir e, görüş ortaya atar mısınız veya benim şöyle bir görüşüm var da derseniz mutlaka değerlendiririz diye düşünüyorum ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.